sekizinci soru. Bir uygulamanın örf ve adet hukukuna dahil olabilmesi için gereken en temel şart diyor. Şimdi arkadaşlar örf ve adetle örf ve adet hukukunu birbirinden ayırmamız lazım bir kere. Zaten çözümümüzde de buna dikkat çekmişiz. Çok kısa anahtarı söyleyeceğim. Örf ve adet dediğimizde hukukun bir kaynağı değildir. Örf ve adet bir anlamda bizim sosyal düzen kurallarımızdan görgü kurallarına tekabül eden, yani devlet desteği olmayan, bağlayıcı olmayan, yaptırımları manevi olan kurallar bütün diyebiliriz. Ancak bu örf ve adetlerden bir bölümü devlet desteği ile e, bağlayıcı hale e, geliyor ve haliyle maddi yaptırımla karşılaşıyorsunuz. Zaten hukukun da en temel özelliği bizim için ne? Devlet desteği ya da maddi yaptırım. Dolayısıyla örf ve adet, bir örf ve adetin örf ve adet hukukuna dönüşebilmesi için taşıması gereken üç şart var. Bunlar işte e, genel inanç, süreklilik ve devlet desteği. Ama tabii ki hukuktan bahsediyorsak ve en temel diyorsa biz burada devlet desteği ya da maddi yaptırımı e, varsayacağız. Dolayısıyla cevabı C diyeceğiz. Yani hukukla ilgili bir en temel sorusu geliyorsa bizim karşımıza devlet desteği, maddi yaptırım olmazsa olmaz noktasıdır diyebiliriz. Çünkü zaten görgü kurallarında illaki devamlılık, genel inanış gibi şeyler oluyor ama devlet desteği olmadan onun bir bağlayıcı hukuk kuralına dönüşmesi mümkün değil. Çünkü örf ve adet hukuku dediğimiz hukukun yazısız ama bağlayıcı kaynakları arasındadır.